Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde Nokia 700 var. Nokia Microsoft satın almadan önce, Microsoft işlemcisine geçmeden önce, Lumia'yı yapmadan önce bu telefonlar vardı. İşte o Microsoft işlemcisine geçmeden önce anlatıyor. Bu işlemci sistemi Symbian OS'i kullanıyordu en son ve ben bunu gayet beğendim. Bir dakika, net diyelim şunu. Yani bunu gayet beğendim arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Yani neden tavsiye? Şu kişilere tavsiye ederim. Çıkış tarihi Ağustos 2011 arkadaşlar. Doğru mu diyorum? Hemen şuradan da garantileyim. Evet. Duyurulma 2011 Ağustos. Tamam, okey. Evet, duyurulma 2011 Ağustos. Bu telefon 400 lira civarı, hatta ikinci elden daha ucuza da bulabilirsiniz. Eğer evet, para şeyiniz 400 civarıysa, yani 300 civarı falan, o civarlardaysa bu telefona bakmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü bu telefon gerçekten kaliteli ve gayet zarif bir telefon. İşinize yarar. 5 megapiksellik kamerası var. Ama bu megapiksel her şey değildir arkadaşlar. 41 megapiksellik kamerası var mesela bir tane Lumia'nın. Ama benim 18 megapiksellik Canon'um kat kat daha iyi çekiyor. Yani bunu fotoğraf çekenler bilir, megapiksel her şey değildir. Buna aldırış etmeyin. Telefonun tipi bar tipi. Ekran ölçüleri 3.2 inç arkadaşlar. Sonra hemen girişlerini gösterelim. İşte ben de bu arada kameradan bakıyorum. iPhone'la çekiyorum şu an. Burada ne var? Şurada AUX girişi var. Burada ne lan o? Şu şarj girişi. Şu Allah bilir ne girişi. <laughs> Ben bile bilmiyorum. Burada herhangi bir giriş yok. Diğer yanında ses aç kapa birkaç özelliği olan kamerayı direkt kısa yolla açma tuşu ve kilit olayı var. Açma tuşu. İşte burada orta tuş. Yani arama kapatma tuşu. Şurada işte hoparlör. Altta bir şey yok. Buraya şey takıyorsunuz. Arkası böyle. İçi böyle. Anam. Burada ne var? Batarya var. İşte bataryanın hemen şurasında o mikro kart. Burada da simimiz var. Şunu bir takalım. Kameradan bakmak cidden zor oluyor. Anam. İkide bir geldi. Her neyse. Şimdi şöyle ne gösterelim? Oyunlar var ama arkadaşlar tam bir maalesef Nokia'nın bu işlemcisinde yani mağaza tam bir fiyasko arkadaşlar. Eğer mağazayla işiniz yoksa, ya tek WhatsApp'ı indirdim ben buna. Tek o güzel yani, tek o mağaza hiç olmasa daha iyiymiş o derece diyeceğim. Yani tam bir fiyasko arkadaşlar. Keşke olmasa, hiç yer kaplamasa kat kat daha iyi. Tam berbat yani. Ciddiyim, tam kelimesiyle berbat. Aha Berk geldi. <laughs> Sonra Başka ne var? Hafıza kartı micro SD max 32 GB'a kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Pil tipi standart arkadaşlar. Bekleme süresi max yani 465 saat 2G'de tabi. Sonra gösterelim. Konuşma süresi, yani müzik çalma süresi 47 saat. Tabi bunlar ne kadar gerçek. Sonra işte GPS, ses kaydı, adres defteri, alarm, ajanda, sesli arama, eller serbest, saat, T, T9 özellikleri, bunların hepsi var arkadaşlar. Ek özelliklerde. Dahili bellek 2 GB. O RAM değil mi ya? Neyse. Sonra başka ne gösterebiliriz? Şimdi telefonun içine gireceğim de. Mesajlaşma, SMS, MMS, e-posta, push e-posta, IM varmış, WAP varmış. Bas konuş özelliği yok maalesef. Ekran tipi Gorilla cam ekran, Nokia Clear Black ekran arkadaşlar. Ağırlığından söz ettiğimi hatırlamıyorum. 96 gramdı. Neyse. Şimdi girip telefonumuza bakalım. Böyle kolaylıkla açabiliyorsunuz. Onu değiştirme özelliği var mı bilmiyorum. Şimdi bunda sim hafızası doluymuş. Buradan mobil veri 3G açabilirsiniz. Wi-Fi aç kapa, Bluetooth aç kapa, sessiz al aç kapa. Gayet kısa yolu var. Buradan işte ekran ekle. Şuradan ekleyebiliriz. Widget ekle, kısa ekle, duvar kağıdını değiştir. Ya da buraya basılı tutarak aynı özellikleri yapabiliriz. Ama tabi tek farkı onunla, anam kameradan bakmak çok zor. Tek farkı onunla burada yeni giriş ekranı ekle olayı var. Buraya basılı tuttuğunuzda burada yok. Tamam, kapat. Sonra buraya tamam abi sıcak. Aa, kapattım telefonu. <laughs> Neyse, bir telefon başta açayım. Yani böyle basılı tuttuğunuzda kapatır. Şu an kapatmasını bekliyorum. Tamam abi, hadi görüşürüz. Kapansın. Evet, kapansın. Kapansın. Kapandı. Şimdi yine aynı yere basılı tuttuğunuzda açar. Açılıyor şu an. Evet, açtık. Dediğim gibi mağaza tam bir fiyaskoydu. Kamerası iyi. <clears throat> Yani tabii şimdi buradan nasıl göstereceğiz kamerayı? Buradan kesinlikle kötü görünecek ama kamerası arkadaşlar cidden iyi. Cidden iyi. Cidden iyi. Oo, hadi bakalım açıl. Açıl açıl açıl. Şu an hafıza dolu olduğundan dolayı maalesef bu telefon şu an Baba bakalım yapacak mı? Yaptı, tamam geldi. Ama hafıza dolu, bir şey çekmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradan pek bir şey göremezsiniz. Şu an hafif kasıyor gibi oluyor ama maalesef yani ay kasmıyor ne maalesef. Yani tabii çok çok iyi değil. İyi. Standart. Standartın biraz üstünde bence. İşte ana ekranı böyle. Şuradan tıklayarak ya da şuradan tıklayarak gelebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda işte burası. Şuradan rehbere gelirsiniz. Sonra buradan telefon içi arama yapabilirsiniz.
Evet, böyle arkadaşlar. Ben sadece kısaca tanıttım. Eğer soru ve görüşleriniz varsa bu telefon hakkında ya da herhangi bir telefon hakkında lütfen bize bildirin. Eski telefonlardan başladık arkadaşlar. Daha yeniyiz ama ileride yani yeni telefonlarla çalışacağız. Ona eminim. Eğer bu telefonu yani oy verirsem tasarım, özellik ve performans bakımından, tasarım bakımından cidden iyi bir telefon. Yani cidden karizmatik, ince, çok güzel bir telefon. Ağırlığı çok az, 96 gram. O yüzden tasarım bakımından ben bu telefona 7 veriyorum 10 üzerinden. Özellikler bakımından yani yine kendi yapım tarihi 2011'e göre gayet başarılı. Buna da ben 6 veriyorum arkadaşlar. Performans bakımından yani performans iyi ama keşke daha da iyi olsaydı. 4 dörtlük telefon olacak seviyeye gelecekti. Performans bakımından da maalesef buna 5 veriyorum arkadaşlar. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Başka telefon tanıtımıyla yine sizlerle olacağız. Umarım kutu açılımları da yaparız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.